Hepinize merhabalar. Profesör Kriptoloji ekranlarındasınız. Şimdi Bitcoin'in yeni videosunu çekmeden önce önceki videomuzda neler olmuş onun ufak bir özetini geçelim istiyorum. Biz videoyu çekiyorken şu mor kutuya ufak bir iğne atmışız ve ben videoyu kaydediyorken 60.518 fiyatındaymış Bitcoin. Ve biz demiştik ki eğer bu iğne gün içerisinde aşağıya doğru sarkmaya başlarsa ya da bir gün sonrasında sarkmaya başlarsa bu mor kütük kırılır ve dolayısıyla biz 0.6 Fibonacci'si olan 55.300'lere kadar kendimizi buluruz. Burayı kırarsak alttaki yeşil bizim için önemli bir destek olur. Ama ben yeşile kadar çok düşeceğimizi zannetmiyorum. Hatta bunun bile kırılacağını düşünmüyorum demiştim ama olur da kırılırsa diye şöyle bir S payı vermiştik anlatımlarımızda. Peki açıp bakalım neler olmuş. Şöyle de bir büyütelim. Şöyle açıp baktığımızda bakın neler olduğunu görebiliyoruz. Grafik aşağı doğru hafiften kırılmış. Tabii günlük grafikten bahsediyoruz biz. Yani bu mor, yeşil ve kırmızı hafif böyle bir eğilmiş. Ve bizim test ettiğimiz nokta arkadaşlar şuradaki 55.400 değil mi? 55.365. Biz burada nereden bahsetmiştik sizinle? Ona bir bakayım. Ardından videoya tekrardan devam edeceğiz. Kaçmış burası? 55.300. Biz 55.300'e kadar sarkıntı bekliyorduk. Ve o da iğnesiyle beraber 55.595 çok da güzel bir tahmin noktası olmuş diye düşünüyorum. Şimdi bunu biz şeye getirelim. 4 saatlik grafiğe getirelim. Çünkü daha az veri var elimizde. Böylelikle daha fazla mum görürüz diye düşünüyorum. Şimdi burada neler olmuş arkadaşlar? Süper trende açıp bir bakmak istiyorum. Süper trend buy'dan sell'e dönmüş. Ama artık bizim şu sell noktamız neyle? Kırmızı hareketli ortalamayla kesişmiş. Ben bunun ileriki günlerde buy'a tekrardan döneceğini düşünüyorum. Tabii buy'a dönerken de şu olacak. 58.700'ün içine gireceğiz. Şuradaki mor kütüğün içerisine gireceğiz. Buy'ı ondan sonra verecek. Yani bu çok mühim mi? Yani bunu beklemeye gerek var mı? Bilmiyorum. Siz bilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama ben de size burada şunu göstermek istiyorum. Yani henüz süper trend buy vermemiş demeye çalışıyorum. EMA'ların hareketli ortalamaların bir araya gelmesi sert bir hareketin geleceği anlamına geliyor benim için. Burada kırmızı benim morumun taşıyıcı olacak ve yukarı doğru hareketi bence tetikleyecektir diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim ben size hareketi. Bakın hepsi burada birleşmeye başlamış. Yeşil üstte kalmış. Mor alta düştüğü için 100 günlük ortalama fiyattan 100 günlük ortalama fiyat 61.500'den biz ortalama fiyat olarak 60.700'deyiz. Şu an ortalamanın altındaysak demek ki bu aslında bir alım fırsatı anlamına geliyor arkadaşlar. Grafiği geri getirelim. Şimdi burada ben hacimleri izlemek istiyorum. Yani hiç grafiğe bakmayalım, tamam mı? Hatta hadi grafikleri konuşalım. Şimdi farkındaysanız en kırmızı ve en uzun mum Hacim mumu 10 Kasım 2021'de bakın şu 69.000 ATH'ından düşüşte şu iki tane de gerçekleşmiş arkadaşlar. Bir sonraki şu iki birçok kırmızı muma bakıyorum. Onların uzunluğu yani hacmi bir önceki hacimden daha düşük kalmış. Bir sonrakine bakıyorum, bir daha daha düşük kalmış. Şimdi bir de burada hareketli ortalama var. Hacimin hareketli ortalaması. Onu da gösterelim. Onu da birazcık şöyle kalınlaştıralım hatta. Bu değil. Nereye kaybettik? Şu işlem hacminin hareketli ortalamasını şunu da birazcık kalınlaştıralım hatta. Şimdi ne oldu? Biz şu anda eğer bu mum bir sonraki mum, yani bir sonraki kırmızı büyük hacimli mum demeye çalışıyorum. Şu hareketli ortalamanın altında kalırsa küçük ufak düzeltme anlamına gelir. Bakın şuradaki gibi. Şuradaki gibi. Küçük ufak düzeltme anlamına gelir. Bakın şunlar gibi. Görebiliyor musunuz? Bunun altında kaldı sürece. Bakın mesela burada bir tane kırmızı buldum. Bakın işte onun karşılığı da şuradaki miniş minnak mum arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Artık o düzeltme dalgası bana göre ufak ufak bitmeye başladı. Her ne vardır? 57.394 üzerinde kaldığımız sürece, hatta bunun da altına 55.800'ün altına da düşmediğimiz sürece, ki bence bu daha önemli. İlk söylediğim 57.352 daha önemli. Altında kalmadığımız sürece yönümüz gayet yukarı olacaktır arkadaşlar. Bir de şimdi Total 2 grafiğine bakalım. Total 2. Total 2'deki gene işler muazzam yolunda. Neden işler muazzam yolunda? Bizim beklediğimiz dip şurada 1.42 trilyon dolardı. Onun da altına 1.32 trilyon dolarlara kadar, yani yaklaşık 100 bin dolarlık bir sapma payımız olmuş. Tabii 1,5 trilyon dolarda 100 bin dolar gayet ideal aslında. Şöyle bir grafiğimizi de büyütelim. Göstergelerimi kapatmak istiyorum. İlk önce grafikten bahsedeceğim. Şimdi grafik arkadaşlar şu fincan çanak, işte çanak çömlek kulp bilmem ne olaylarından bahsetmiştik. Şuradaki yükselişten sonra bunun bir geri çekilmesinin olması gerektiğinden bahsetmiştik ve oldu da zaten. Ne oldu? Burada %9, %10'luk bir sapma payımız olması gerekiyor demiştik. O nereye kadar gelmiş arkadaş? %15'e kadar gelmiş. Bu da eminim ki birçok altcoin'de muazzam geri çekilmelere sebebiyet vermiştir diye düşünüyorum. Şimdi <clears throat> biz bunu artık ne olarak kabul edelim? Bu artık bir geri dönüş, yani bu destek kütüğünü tekrardan bir retest etme dalgasıydı. Bu trend de kırıldı. Artık biz buradan geri dönmeyeceğimiz için, şu aşağılara geri dönmeyeceğimiz için benim bir sonraki hedefim altcoin marketinde 1.78 ve 2.22 trilyon dolarlar. Bu değerlerden en az bir tanesi oluncaya kadar ikinci videoyu Total 2 grafiğiyle alakalı çekmeyeceğim. O zaman bir de şunu yapalım ve ardından videoyu kapatalım. Mesela CHZ'den bahsetmek istiyorum size tekrardan. CHZ'de mükemmel daralmalar sonucunda Bakın mesela şu daralmadan bahsedebiliriz. Bu daralmalar sonucunda bir fiyat hareketi oluşmaya başladı ve şu anda aslında alım noktasına çok da uzak bir seviyede değiliz. Neredeyiz? Şu kadar uzak bir seviyedeyiz. %17 kadar uzak bir seviyedeyiz arkadaşlar. Tabi bunları diplerde yakalayabilmeniz daha önemliydi aslında ama yani benim elimde yaklaşık şuralardan biri CHZ olduğu için çok önemli saymıyorum. Buradan sonra nereden aldığımı aslında çok önemli saymıyorum. Çünkü benim maliyetim gerçekten düşük CHZ'de. Şimdi bu hareketi ben bekliyorum. Yani bu hareketin hedefine baktığınızda şu 1 doları da aşıyor. Yani 1,5-2 dolarlık bir hedefim var. Buralar gelmeden ben elimdeki CHZ'leri satmayı planlamıyorum. Hatta CHZ'lerden bahsetmişken yine elimde yüklü miktarda tuttuğum bir fan token'den bahsedeyim. Şimdi ben bu veriyi OKEx'ten çekiyorum. OKEx borsasında olan bir olay bu. OKEx borsasında arkadaşlar son birkaç gün öncesinde yaklaşık nereye kadar? Oo, şuna bakar mısınız ya? 70 dolara kadar pumplanmış. Şu an peki kaç dolarda bu arkadaş? Şu an zaten kendi habitatı olan 8 dolar bandına geri döndü. Bir de şunu göstereyim o zaman. Galatasaray Fan Token'le alakalı. Şu bölgeye odaklanın lütfen. Şunu şöyle biraz daha şu tarafa çekelim. Heh. Şimdi bunu bir büyütelim. Şimdi arkadaşlar farkındaysanız bakın bu işte OKEx'te listelendiğinden beri şuraya kadar düşmüş. Buradan yine bir hareket alıp yine bir pump evresiyle 30 dolara kadar altında kalmış. Altında kalırken çok uğraştığı nokta yine bu turuncu bölge, şu turuncu bölge. Bunun üzerine atmış ve işte retestini yapıp buradan yine yükselişini almış 14 dolara kadar. Sonra şu kama hareketini yapmış ve bu kama hareketinden sonra yine pumplanmış ve ardından yine nereye dönmüş arkadaşlar? Bakın şu kütük bölgesine tekrardan geri dönmüş. Yani bu kütük bölgesinin içerisindeki 7.62 ve 6.74 içerisi benim için alım bölgesi. Hatta ben 8 dolarlara, 8.60, 8.70'lere kadar, 8.20'ler, şu 8'lerin sonuna kadar alımı normal buluyorum arkadaşlar. Benim elimde yüklü miktar da var. Elimdeki bütün Paris Saint Germain ve ne vardı bir de City vardı. City'lerin hepsini, City'leri Binance'te listelendikten sonra satıp hepsini Gala çevirdim. Şimdi bunu OKEx listelendiyse elbet bir gün ben Binance'e gireceğini düşünüyorum ki Binance'e girerse işte bu 30 bu 70'ler olursa 150'ler, 200'ler artık bilemiyorum. İzlemekte, elimizde tutmakta fayda olduğunu düşündüğüm tokenlerden bir tanesi. O zaman bu videoyu da burada sonlandıralım. Hepinize kanala abone olduğunuz için ve videoyu beğenip yorum yaptığınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın.